Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyunun ilk bakışında bulunacağız. Aslında daha önce demosunu oynadığımız Figurine Shop Simulator'a bakacağız sevgili dostlar. Hoşumuza giderse, beğenirsek belki bir mini bir seri de yapabiliriz sevgili dostlarım. Şimdi Eylül ayında çıkması beklenen bir oyun sevgili dostlar. Ağustos'un 12'sinde şu an ben sizler için bir çekim yapıyorum. Eğer dediğim gibi hoşumuza giderse bir seri haline getiririz sevgili dostlar. Sizler Eylül'de de bunu deneyimlemiş olacaksınız. Eğer bu tarz içerikleri beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Este espacio, este vaquicio. Hadi bakalım. Vacío, vacío. Ürünün yeniden stoklama. Goblin figürü kutusu. Üreticiyi görüntülemek için H tuşuna bas. Tamam. Allah Allah. Z ne yapıyor lan? ZQ. Pencerenin arkasında bilgisayara tıklayın. Tamam. Sipariş yükleniyor. Ne demişti? Goblin. Alalım abi. Alakarta yaptık. Bu arada bazı kelimeler neden benim bilgisayarımdan da kaynaklı olabilir ama gördüm hocam. Figürümüzü aldık. Şöyle bir yerleştirelim. Tamam mıyız? Bunu bir atayım izninle. Bu okey miyiz ya buna? Çok zannetmedim, dur. Hah, tamam. Şimdi fiyatlandırma için gelelim. Piyasada 29'a satılıyormuş. Biz de bunu 30'dan satalım dostlar. 10 dolares kar yapalım. Bu arada Hakkari N'sine H'e basarsanız bunu tekrar kaldırabiliriz diye düşündüm ama. Ha, Enter'mış, pardon. Boya masaları varmış. Heykel boyama yerleri. Tamam, heykellere basarız. Şu an çok önemli değil. Figür boyama. Bir tane alabiliyor muyum? Aç. Bunu attım lan direkt buraya. Tamam.
Şöyle boyayayım ben. Otomatik boyanıyor bu arada. Tatlı olmuş, iyi olmuş. Boya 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 boya. Şöyle. Heykelim boyandı tabii hocam. Tabii ki buna boyalı olduğundan sebep buna bir 50 dolar çakalım diyorum. Dükkanı da açıyorum. Dükkanı buradan açamadım ya lan. İyiymiş. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi ödeme yap. Neye ödeme yapayım? Kasiyer. Alacağız kasiyeri yavrum. Sen önce bize şey gönder. Evet, şehre de bir bakalım dostlar diyecektim ama buradan öteye yol yok. Büyük ihtimal buradan da öteye. Şurada bir takocu var. Taco Tico Rico. Şuraya da Maxi Figure diyorum. Figür dükkanımıza hoş geldiniz. Aa, 50 kaymeli kaldı. Allah razı olsun dayı. Sağ olasın. Ablam nasılsın? 30 kayme. Eyvallah. Yazabiliyor. Aa, namluk. Benden bir eksi 7 oyun şu an. Bir tane eksi 7. Ödeme yap diyor da neye ödeme yapacağım bilmiyorum yani. Evet. Şunlara da birer tane getirelim ya. Hatta şöyle de yapayım. 600. Alayım abi. Siparişler gelene kadar. Bir iki tane de figür boyarız dostlar. Güzel olur. 20 mi? Hemen vereyim. Teşekkürlerimizi bir borç biliriz efendim. Hemen atalım şuraya. Şunu aldık. Şunu 45 yaptım. Belki birine sormalıyım. Yardım istemekten nefret ederim. Niçin abim? Niçin olduğunu söyleseydim babacığım be ya. Bir boyayayım. Ya bunları boyasak daha karlı değil mi bizim için? Vallahi daha karlı ya.
Kanka 100'e satsam alırlar mı? Merak ettiğimden şu an satıyorum. Efendim hoş geldiniz. Oo baba bu tam senlik bak 100 kayma ha. Ne diyorsun? Aldı lan. Ay. Kardeşim benim be. Yaşa kral. Yaşa kral. Büyüksün. Evet. Bu arada seviye 2'ye çıktık dostlarım. Tatlı oynuyoruz. İyi gidiyoruz. Ben şu figürden bir tane daha alıp boyayacağım abi. Madem 100'e satabiliyoruz. Satayım abi 100'e. 100'e satalım abi. Niye satmayalım? Ben şöyle bir şey planlıyorum şimdi bakın. Şu günümüz bir bitsin. Abim aldı direkt ya yavrum benim. Sağ olasın baba. Babacım sağ olasın. Ödeme yap diyor ya. Neye ödeme yapacağım 100 dolar? Onu anlamış değilim. Fazladan raf mı demeye çalışıyor mesela? O olabilir. Bak şunu bir tane almak istiyorum. Ablacım gel bakayım. Sonraki güne atlama. Ama bir dakika. Şimdi burada ben bir hile hurda demeyelim ama hani güzel bir şeyler düşünüyorum diyebiliriz. Peki. R ile döndürebiliyormuşum bu arada. Tamamdır. Şimdi dostlar bunu açtık. Allah pardon. At abi bunu. Tamam. Okey. Dostlar bunları boyayacağım bu arada. Ben şu anlık bir kendimce bir plan proje yapıyorum. Bakalım benim planım projem tutacak mı bununla ilgili. Ama ve lakin öncelikle şu arkadaşlara gelip piyasa fiyatı 70'e bir çekeyim. Eyvallah hocam. Sizi de bir 50'ye çekeyim.
Şöyle 50'ye çektim. Ne olur ne olmaz. Rafa atarız, mafa atarız. Bunda ne vardı? Bunda bununki aynıydı galiba, değil mi? Aynı değil mi bunlar? Ha, farklı ürünmüş. Tamam. Okey abi. Hiç sıkıntı yok. Bir dakika lan, nasıl boyandı? Oha, çabuk boyandı lan. 150 tabii ki. Kanka buraya kendim elimle yazamıyor muyum? 150 150. Olur mu kardeşim öyle şey? Az önce ben nasıl boyadım lan bunu? Allah Allah. Bir dakika ya. Ben bunu biraz önce nasıl komple boyadım lan? Ona şaşırdım. Bug'a girdi herhalde. Evet. Şeytana da bir geçelim. Gar kardeş seni de boyadık ha. Boyamadık demezsin artık. Okey. Şunu da bir deneyelim abi. En azından denemedik demeyelim. Güzel. Bunu da aldım. Buraya getiriyorum. Şimdi buna fiyat olarak 100 kayme çekeceğim. Okey. Güzel. Baksana abi, direkt aldım boyadım. Boyayabiliyorum bazılarını hızlıca. Bak bunu da boyadım, gördünüz mü? Şahitlerim var.
Şimdi bunlara fiyat girmedik biz. Bunları da 80'den satacağım dostlar. Hani olursa şayet, olmazsa bakarız. Hadi bakalım. Güne bir başlayalım. Gün açık. Okey, mağazamız açık. Neye? Mesela tamam, ona tamamız da şu yüzlük ödeme mevzusunu çözemedim ben ya. Kankam mağazayı açtım zaten. Sıkıntı yok. Şu ödeme kısmı muhabbeti can sıktı. Çalışan. Çalışan alabiliriz. Yeni figürler açabiliriz. Mobilyalara bir şeyler atadık kendimizce ama. Temel kural kitabı, boyama kutusu falan var. Bir sürü ürün var lan. Kankam hoş geldin. 100 kayme. Bunun doğru fiyat olduğuna emin misin? Vallahi ablam hangisi için diyorsun? Bunu 30'dan satıyorum. Ha. Hadi bunun da karını böyle 10'a çekeyim. Tamam. 10 dolar 10 dolar karı var işte da. O kadar olmasın mı? 150. Herkes akıllı olacak. 150'yi cukkaladım abi. 100 kayme. Eyvallah hocam. Daha ucuz bir alternatif var mı? Büyük ihtimalle o biraz önceki pahalı olan ürün için söylüyorlar. Hadi bundan da bir 14 dolar alayım be. Kar. Ha? Olmaz mı? 14 dolar. Bir 14 dolar alalım ya. Şu raftakileri şeyleri güzel sattık bu arada. Şunu şöyle yapayım da. Bunun hilesi hile de denmez aslında ama yani biraz hile gibi de olmuyor değil yani. Hile gibi oluyor. Abim ne diyorsun sen ya? Can abim, canım abim, canan abim. Lisans genişleme falan bakacağız. Ben bir şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Daha ucuz bir alternatif. Kanka buna pahalı mı diyorsun? 90'a mı indireyim bunu acaba? Şöyle yaparsam. Tuz kayma... Oo, bir dakika. 30 dolar kadar bir şey yapıyoruz ama bir bakalım abi. Ne oldu lan? Boyanmadan geldi. <laughs> Diğerlerini baga sokuyorum büyük ihtimalle de. Bazen okuyor, bazen okumuyor abi. Öyle bir garip bir hal aldı şu an. Evet. Satışlarımız güzel gidiyor. Hemen böyle yeni figür siparişleri vereyim. Goblin kutusu. Gelsin, iki tane gelsin hadi. Bütçemi biraz aşıyor. Vallahi yapacak bir şey yok. Bir tane de raf söyleyeceğim dostlar. Ne olur ne olmaz. Çok ihtiyacım var mı? Değil ama. Bunun doğru fiyat olduğunu emin misin? Herkes için geçerli değil abi bizim ürünlerimiz. Bizim ürünlerimizin belli bir standardı var. Vay anasını, oyuna mı geldik? Figür satıyoruz abicim biz. Daha ucuz bir alternatif maalesef. Maalesef. Oğlum hepsini bitirdiniz lan. Bir de daha ucuz diyor ya. Bak hilesi kaçtı bunun. Ne güzel hızlı hızlı yapıyordum ben bunu. Bazen algılıyor da bazen algılamıyor. Bak. Gördün mü? Bazen algılıyor, bazen algılamıyor.
Abi hepsini satın aldınız ya babacığım. Daha neyini ağlıyorsunuz? Aşk olsun. Lisans işine şu an girmeyeceğim dostlar. Çünkü şuradaki satış şeylerini de bir denemek istiyorum. Gelir gider mevzusunu. Bu arada yapımcılarda şöyle bir şey geldi. Bunu bilmiyorum. Seri haline getirirsek bakarız da. Şey diyorlar abi. Eğer oyunumuzu beğenip seri haline getirirseniz size şöyle bir güzellik yapacağız. Kanalınızın işte oluşumunu figürleyeceğiz diyorlar. Sizin de figürleriniz olacak diyorlar. Oyunun içerisinde bizim de figürlerimiz olacakmış. Eğer bunu düşünürsek iletişime geçmemiz lazım. Kanka çok olmasa bile 25 olsun ya. Şöyle 10 dolar 10 dolar bir kazancımız olsun ya. O kadar değil. Heh. Şöyle 15 15 10 dolar 10 dolar tamamdır abi. Burası iyi ya. Bak gene paramız var ha. Hayvan gibi para kazandık. Dostlarım dostlarım. Hemen şuradan bir lisans çakıyorum bize. Tamam mı? Sonra diyorum ki gelin kardeşler gelin. Kur'an kitabı anladım lan. <laughs> Kural kitabı. Kur'an yazıyor zannettim. Aha 1500. Aa, kural kitabı bayağı pahalıymış. Bayağı bayağı pahalıymış. Bir günü atlatalım. Günü bir hızlı başlayalım dostlar. Evet. Şunu da bir 10 dolara. Tamamdır. Bunları boyarız. Sıkıntı yok. Şöyle bir 10 dolarda buna şey yapalım. Kar marjı. Tamam. Bir tane boyayalım bakalım zombi asker.
Gel bakayım buraya. Senden de bir 10 dolar kazanalım ya. Değil mi? Tamamdır. Daha bunu bırak bence. Şunu al. Ne oldu lan bunun? Aa, hepsini boyadım işte. Hala boyanıyor görünüyor bak. Kanka oyunu bug'a soktum, fark ettiniz mi? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Bir dakika, bir dakika. Zaten piyasada 217'ye satılıyormuş. Ablam alır mısın ondan? Ondan da alır mısın? Aldı. Şerefimi aldı. Oğlum bu çok pahalıymış lan. Boya boya boya, her yerini boya bunun. Bu arada bug'a sokuyorum dostlar oyunu. İstemeden de olsa ama. Şöyle yaparsam daha iyi olacak. Bu biraz boyanmış gibi geliyor ama tabii. Aradaki farkı görüyorsunuz. Şöyle aldım. Tamam. Şimdi bundan bir tane tekli sipariş vereceğim. O buydu değil mi? Hı. Bak şu an başka ürünlerden kalmadı bile doğru düzgün, görüyorsunuz değil mi? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ablam bir havaya çıktı, geri düştü. Renk açılması oluyor. Gel bakayım buraya. Hadi benim koçum.
Baga soktum. Bu sefer harbi baga soktum. Dondu biliyor musunuz? Şaka değil, harbiden dondu oyun. <laughs> Harika mücadele ediyorum var ya. Baga girsin diye. Askerimizi de boyayalım hocam. Evet abiler. Bu arada yetişemiyoruz lan. Harbi diyorum yetişemedik. Dostlar, burada kalalım. Oyunu az çok size göstermiş oldum. Belki hoşumuza giderse bir seri çekebiliriz diyordum ama YouTube'a seri olarak gelmez dostlar ne yazık ki, ama özel hayatınızda rahat güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Üçüncü gündeyiz. 2136 dolarımız var. İyi para kazanıyoruz. Oyunda bazı sıkıntılar devam ediyor bence. Bug'lar var. Az önceki boyama bug'ı gibi. Bir de bir donma yaşadık. O da var. Artı şu görevi yap muhabbeti, neyin görevini yap, neyin ödevini yap, ödemesini yap, onu bilmiyoruz. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Eylül ayında çıkış yapıyor oyun. Belki Eylül'e kadar biraz daha toparlarlar. O zaman tekrar bir bakacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.